on ikinci kalemi bulamadım bunun. Bakın şuna şey. on ikinci kalem nerede? Yanlış saymadım inşallah. Ben inşallah yanlış saymışım. Kaybederse var ya onu ne yapacağımı size bilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Ee, yanlış saymışım, on ikiymiş. Bir tane şöyle kalem var. Şunları ben herhalde şimdi ters dönmüş. Bir dakika. Ters dönmüş hemen. Heh. Düz tarafı şöyle. Bir dakika. Biz TikTok'tan mesaj geldi. Ama ön tarafı da uç çok boya kalmadığı için arka tarafı da kullanıyor. Bir arka tarafı da çok boya geliyor. Evet, böyle şey oldu ama burada bol gözüküyor ama orada hiç gözükmüyor. Heh, yine geldi. Bir saat sen. Neyse o da böyle nerede? Ha, bu üçünü o hediye etti. Pembe kepsat bir tanesi hediye etti. Bunu hediye etmiştim üç tane. Sonra ise böyle sadık keçileri var. Bunlar... Ay dur be! Ne durup durup mesaj yollu sıra. Neyse arkadaşlar kalemliği şöyle anlatacağım. Ee, yarın ya da bugün benim gelecek. Bay bay.